İnsanlar neden göç ediyor? Aslında e, bu sorunun bir de neden göç ettirilirler diye bir yanı var. Çünkü e, benim yaptığım saha çalışmalarında gördüğüm bir gerçek var. Hem küresel olarak hem yerel olarak göçmen emeği transferi diye bir kanal var. E, kapitalist üretim ilişkileri yoğun bir biçimde yedek iş gücü istiyor. Bunun için de yoğun bir biçimde göçe ihtiyaç duyuyor, iş gücüne ihtiyaç duyuyor. Burada bir müsebbibiyet var. Bunu atlayarak e, sorunu tartışamayız. Öncelikle göç ettiriliyorlar. E, genel olarak da yani bu işin şöyle bir şeyi var. Ne, neden insanlar göç ederler, toplumlar göç ederler? Savaşlardan dolayı göç ederler, bir. İkincisi açlıktan dolayı göç ederler, kıtlıktan dolayı göç ederler. Susuzluktan, su kaynaklarının kurumasından dolayı göç ederler. Küresel iklim değişikliğiyle ilgili yeni bir göç olgusuyla karşı karşıyayız. Ama toplamında dünyada zenginlerle yoksullar arasındaki uçurum derinleştikçe göç olgusu da daha da fazlalaşıyor diyebiliriz. Göçmenler neden mülteci değil, neden misafir? Şimdi misafir kavramı sadece Türkiye'ye özgü bir kavram değil. Daha önce bin dokuz yüz altmışlar göçünde Almanya'ya giden Türkiye'li işçilerde de misafir işçiler kavramı kullanıldı. Bu aslında genel olarak bir stratejiye dönüştü ve bütün ülkeler sonraki yıllarda bunu uyguladılar. Türkiye'de iki bin on birden itibaren çok yoğun bir göç aldı ve aynı stratejiyi uyguladı. Misafir kavramını kullandı. Kanımca burada iki temel olgu var. bin dokuz yüz elli bir Cenevre Sözleşmesi, yani Mülteciler Sözleşmesi'ndeki hak, hakların ilga edilmesi, ortadan kaldırılması, yani hangi ülkeye geliyorsa mülteci topluluk yasal yükümlülüklerden kurtarmak için böyle bir de facto ara formül bulunmuş görünüyor. Bunu uyguladı Türkiye. Birleşmiş Milletler'den ne yazık ki buna göz yumdu. Avrupa Birliği de Türkiye göçmen deposu olsun diye buna sessiz kaldı ve evrensel hukuk normlarına aykırı bir durum çıktı. Misafir diye bir e, statü yok. E, İkinci olgu, Türkiye'deki hali hazırdaki iktidar e, muhafazakar, mütedeyyin bir topluma hitap, hitap ettiği için burada ideolojik, kültürel bir söylem oluşturdu. Bu söylem de misafirler, e, muhacirler söylemini tebaa toplumunun bir parçası, ümmet toplumunun bir parçası olarak kullandı. Bu böyle çok kucaklayıcı bir kavram gibi görünüyorsa da aslında yani mülteci mülteci toplulukları hakları ol, olmayan topluluklar olarak gören, ancak tebaa içinde uslu dururlarsa misafir olarak kabul edilecek topluluklar olarak gören yanlış bir algı, yaklaşım ama maalesef on yıldır uygulanıyor ve biraz da toplumu da oyalayan bir e, politik söyleme dönüştü bu. üç milyon altı yüz bin Suriyeli ve diğer göçmenlerle birlikte yaşamanın yolu ne? onuncu yıldayız Suriye göçünün. Yani iki bin on bir, iki bin yirmi birde onuncu yılı tartışacağız. on yılda ortaya çıkan tablo ne? Birinci aşamada misafirler, ikinci aşamada geçici koruma statüsündekiler. Ama hala e, mülteci statüsü yok. Mülteci statüsü uluslararası koruma getiren, Birleşmiş Milletleri yükümlü kıran bir e, uygulama, bir yasal düzenleme. Buna girmeyince geçiciliğin kalıcı hale geldiği bir mülteci politikasıyla karşı karşıyayız. Yani bunlar hep mülteci olacaklar tırnak içinde ama hiçbir zaman statüleri olmayacak ve bu geçici koruma kapsamında olabildiğince götürmeye çalışacaklar. Bu yanlış. Bunun kendisi siyasette, medyada, ekonomide, toplumsal dokuda ve sosyal hayatta her zaman bu sorunun geçici olduğu algısına neden oluyor. Çözümden kaçmayı getiriyor beraberinde. Ama biz biliyoruz ki şu an Türkiye'de doğan altı yüz bin çocuk kalıcı. Yani bunlar İstanbullu, Ankaralı, Trabzonlu, Kastamonulu çocuklar. Kimliklerinde böyle yazıyor artık. Bunlar geri dönmeyecekler. Anneleri ve babaları dönseler bile. Önce bunların kalıcı olduğunu kabul etmek lazım. Artık dönmeyecekler. Uluslararası iç savaş kriterleri de bunu gösteriyor. Yani on beş yirmi yıldan önce geri dönüş konuşulmaz. Bu e, mümkün olmaz. İkinci nokta şu, çift taraflı entegrasyon lazım. Yani biz hep tek taraflı entegrasyonu konuşuyoruz. Suriyeliler kendini buraya nasıl entegre edecekler? Bu soru yanlış. Almanya'da da bu tartışılıyor. Yani göçün kırkıncı yılında, ellinci yılında hala neden Türkiye toplumu oraya entegre olmadı diye tartışılıyor. Ve varılan sonuç şu. Çünkü biz Alman toplumunu gelenlerin nasıl bir kültürle geldikleri konusunda bilinçlendirmedik ve gelenlere entegre etmedik. Yani bu çift taraflı bir entegrasyon istiyor. on yılda biz hiç buraya gelemedik. onuncu yılda en azından çalıştaylar ve benzer çalışmalar olur, olursa bunun yapılması lazım. Son olarak da statü şart. Yani statü olmadan kimliksiz, geleceksiz, ne olduğu belli olmayan bir toplumla entegrasyonu hem onlar bakımından hem yerleşik topluluklar bakımından kurmak çok mümkün değil. Mültecilerin uyumu için hangi politik, ekonomik ve siyasal çözümler getirilmeli? Şimdi Türkiye'de otuz bir bin ya da otuz iki bin civarında çalışma izni alan yabancı kökenli işçi var. Biz biliyoruz ki yani hükümetin açıklamalarına, saha araştırmalarına, benim yaptığım haberlere bakınca Suriyeliler için sadece söylüyorum. Diğer göçmenleri söylemiyorum. bir nokta dört milyon, bir nokta dört milyon işçi var.
Ve bunların çoğunluğu da çocuk işçiler. Şimdi bir nokta dört milyon bir işçi grubunun içerisinden sadece otuz bir bini kayıtlı olarak çalıştırırsanız çalışma yaşamına dair bir bir arada yaşamın formülü çıkmaz. Bunun önce düzelmesi gerekiyor. Yani kayıtlı mülteci işçilerin kayıtlı olarak çalışmaları, sigortalı, sendikalı, sosyal güvenceleri olan insanlar olarak, varlıklar olarak bu toplumda yaşamalarını e, güvence altına alacak yasal düzenlemeler ge- gerekiyor. Bunun için illa vatandaş olmaları gerekmiyor. Bunun bir alt başlığı olarak bakın yabancı işçiler için kanun getirdiler, düzenleme getirdiler. Muafiyet belgesi diye bir şey var. Yani tarımda istediğiniz kadar yabancı işçi alıp valiye götürüyorsunuz. Vali size bir muafiyet belgesi çıkartıyor ve istediğiniz kadar onları kayıt dışı, sigortasız çalıştırabiliyorsunuz. Ya bu on dokuzuncu yüzyıl feodalizminin valilere onaylattırılması demek. Bu yani bu vahşi kapitalizmin de gerisinde olan bir uygulama. Bunların ortadan kalkması lazım. Kayıt dışı çalışma amansız bir sömürü ortamı yaratıyor mülteciler için. Onların mülteci olmaktan kaynaklanan dezavantajlı durumunu sömürüye dönüştürüyor. Ama onunla beraber Türkiye işçi sınıfını da baskı altına alıyor sürekli bir biçimde. Rekabete zorluyor. Ucuz emekle rekabete zorluyor. Bu rekabet aradaki duygu bağını koparıyor. Endişe ve nefreti beraberinde getiriyor. Eşit çalışma, eşit haklar meselesi çözülmeden emekçiler arasındaki gerilim ve rekabeti ortadan kaldırmak mümkün değil. Bir arada yaşanacaksa üç milyon altı yüz binle, ki bunun önemli bir bölümü proleter bir kitle artık. Yani emek kitlesi, bunu kabul etmek lazım. Öncelikle bir sosyal e, güvencenin sağlama alındığı bir çalışma ortamının yaratılması lazım. Biz e, ciddi bir çalıştay, ciddi bir tartışma ortamı yaratmamız lazım. Yani e, umarım e, iki bin yirmi birde bunu nihayet yapma şansımız olur. on yıldır yapamadık çünkü. Göç konusunda yerel ve küresel olarak ne yapılmalı? Şimdi e, şöyle bir durum var. Yani göç sorunu, mülteciler, göçmenler meselesi Türkiye'ye özgü bir mesele değil. Küresel bir sorun bu. Küresel bağlamda çözümler bulamazsak sadece yerel bağlamda çözümler bulamayız. Dünyanın bin dokuz yüz elli bir Cenevre Mülteciler Sözleşmesi haklarına geri dönmesi lazım. Dünya bunu reddediyor. Israrla bunu rafa kaldırıyor. Yani e, hakları olmayan bir mülteci topluluğu istiyor. Göçmen topluluğu istiyor ki bunun sayısı göçmenler bazında iki yüz yetmiş milyona geldi şu an. Bu olmaz. Bu oldukça e, olacak olan şey e, söyleyeyim. Dünya kapitalist toplumu, küresel emperyalizm göçmen depocukları oluşturuyor şu an. Yani bunlardan bir tanesi mesela Avrupa'nın çevre periferi için söyleyelim. Bir tanesi Türkiye'dir göçmen deposu, beş milyon şu an sayı. Bir tanesi Libya'dır, Af- Afrika ağzı. E, bu göçmen e, depoları bitmez.
Ne zaman ki biz statüyü kabul ederiz, ne zaman ki yirminci yüzyılda kazanılmış haklara geri döneriz, o zaman evrensel haklar oluşacak. O zaman evrensel bağlamda da uluslararası kota paylaşımı gündeme gelecek. Yani niye Türkiye beş milyonun yükünü çeksin gerçekten? Bütün gelişmiş ülkelerin paylaşması gerekir. Ama geri kabul anlaşması gibi ya da ekonomik pazarlıklarla girilen ilişkiler ne yazık ki e, bu kanalı kapattı, bu kapıyı kapattı. Yani siz pazarlık yaptığınız zaman küresel çözümden artık e, söz edemezsiniz. Göçmen deposu ülke haline gelirsiniz. Şu an Türkiye'nin yaşadığı travma, e, şu an Türkiye'nin yaşadığı sıkıntı bu. Bunu aş- aşabilmesi için hayır kardeşim, bunu ben göçmen deposu olmayı kabul etmiyorum. bin dokuz yüz elli bir Cenevre Sözleşmesi'ne geri dönelim. Bunu küresel bağlamda çözelim. Yani kota paylaşımını yeniden gündeme getirelim demesi lazım. Bir diğer olgu şu, özellikle e, siyaset erkine e, bunu söylemek lazım. onuncu yılda artık e, siyasi partiler seksen üç milyon insanın mı siyasetini yapacaklar? seksen sekiz milyon insanın mı siyasetini yapacaklar? Buna beş milyon daha eklendi. İkisi de birbirinden kopuk toplumlar değil. İkisinin bir arada yaşaması gibi bir sorun var. Buraya dair bir strateji, buraya dair bir siyasi çözümü olan parti var mı? Geleceğin Türkiye'sini böyle partiler kurabilir. Yani e, görmemek tutumu çözüm değil ama nasıl görülecek bu sorun? Burada ben e, belirleyici olanın sınıf eksenli bakış olduğunu düşünüyorum. Yani işçi sınıfı, sendikalar e, merkezli şöyle bir bakış olursa eğer, biz yerli ya da göçmen işçi ayrımı yapmıyoruz. Kardeşiz biz ama işçilerin, göçmenlerin ucuz emek gücünden yararlanarak daha ucuza çalıştırılmasının da önüne geçeriz. Bunun için eşit haklar temelinde çalışmayı savunuyoruz. Ve bunun için bütün göçmenlerin sendikalarda örgütlenmesini savunuyoruz demesi lazım. En gelen anlamda da artık Türkiye'nin sağlıklı bir mülteci politikası, kademeli olarak da özellikle Türkiye'de doğan çocuklar için vatandaşlık tartışmasını da gündeme getirmesi gerekir. Ama bu vatandaşlık tartışması iki bin on altıda dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından yapılan hızlı bir vatandaşlık çalışması değil. O krizi daha da büyütür. Bu değil. Yani ben Birleşmiş Milletler Cenevre Sözleşmesi'nin, e, Mülteciler Sözleşmesi'nin maddelerini inceledim. otuz dördüncü maddede geçiyor vatandaşlık. otuz dördüncü maddeye gelene kadar otuz üç maddede eğitim, barınma, dil, entegrasyon, iş, meslek edinme vesaire, mültecinin kendini koruyacağı alanlar, bütün bunlar tarif edilmiş. Yani bunları siz sağlamadan hızlı bir vatandaşlığa geçerseniz hem onlara zarar verirsiniz hem Türkiye toplumuna zarar verirsiniz. Ama Türkiye'de doğan çocuklar için kademeli olarak bu otuz üç maddenin yerine geldiği bir vatandaşlık, eşit yurttaşlık hakkını da artık tartışmak gerekir.